Hamas'ın İsrail'e düzenlediği saldırı ve İsrail'in buna verdiği yanıtı, Orta Doğu'da gerilimi tırmandıracağı endişeleri, yeni haftada yatırımcıları güvenli liman olarak görülen altına yöneltti.
Efendim, piyasa analizine baktığımız durumda İsrail ve Filistin savaşı bu hafta ciddi derecede bizleri de etkilemiş bulunmaktadır. Ekonomik anlamda ise bayağı bir etkili olmuştur.
İsrail ve Hamas güçleri arasında hafta sonu yaşanan dramatik çatışmaların Orta Doğu'da daha geniş çaplı bir çatışma riskini artırması, güvenli liman olarak görülen ons altında bu sabah fiyatları %1'den fazla yükseltti.
Altın ve dolar kurunda, döviz kurunda biraz ilerleme kaydetmiştir. Dolar 27 bandını geçerek 28'e yaklaşmış bulunmakta. Euro ise 29 bandını kırarak kendi rekorunu yenilemiştir. Altın ise her zaman da dediğimiz gibi kendi rekorunu sürekli kırabilen, yenileyen bir varlıktır. O da bu hafta 30 TL'lik bir artışla ilerleme kaydetmiştir.
Ons altının 1855 dolara kadar yükselişin ardından şu sıralarda Cuma gününe göre %1,09 artışla işlem görüyor.
Şu anda güncel has altın fiyatı 1720 TL, çeyrek altın 2800, yarım altın 5600, tam altın ise 11.200 TL'den işlem görmektedir efendim. Şu anda yaşadığımız ekonomik durumlar açısından en doğru güvenilir yatırım limanı olaraktan altın almanız bence sizler için daha iyi bir avantaj olacaktır.